Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sadakatsiz yeni bölümünde neler olacak? Asya'nın Ali için endişeleri artarken Volkan Selçuk tarafından iyice köşeye sıkıştırılır. Üzerindeki baskı yüzünden stres altında olan Ali kendisine beklenmedik bir yerden destek bulur. Nil'in Selçuk'la kurduğu ilişki hızla çıkmaza sürüklenirken Asya ile başlattıkları bu riskli oyun kimleri hangi tehlikeyle karşı karşıya bırakacak? Asya'nın Turgay'la ilişkisine yönelik tepkilerini kontrol etmekte güçlük çekiyordur. Cesur adımlar atarken onu Volkan'la bir araya getirecek beklenmedik gelişme Asya'yı kötü bir duruma düşürür. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.